Her B M W'de farklı yerde olan şu hani e, torpido var ya şu kenardaki. Şu an B M W Z dörtteyim. Roadster. Z dört Roadster'da şöyle göstereyim. Genelde her burayı açma yeri her zaman farklı oluyor. Bu arabada da bakın şöyle göstereyim. Şurada. Bakın böyle açılıyor. Bakın Z dört. Bu arabalar çok farklı oluyor bunun açılma yeri. Her arabada farklı mesela. Hemen bakacağım. Şuna bakacağım. üç yirmi. Bu arabanın içinde ne şey? Bu arabada nerede şimdi? Şimdi onu çözmem lazım. Klas ya, çok iyi. Bu nereden açılıyor şimdi? Bu normalmiş. Bak. Şunu şöyle bastırıyorsun. Burası açılıyor. Aa, B M W ya. Bundan çıkalım, başkasına binelim. M altmış bu ne lan? Bunu ilk kez duyuyorum. Bu nasıl açılıyor? Ya bu araba kapalı mı? Bu açık mı? Bu açık. Buna binelim. X iki. Ama iki bin yirmi dört. Çok iyi. Bu diğerlerinden daha şey ama neydi? Daha ucuz. Bak adamlar sırf bunun için, açmak için buraya aparat düğme koymuş. Şunu çok basmak istiyorum ya. Bir tane daha ya binelim bak. Şu B M W'ye binelim.
Hangisi bu, ne kadar, en iyisine binmek. beş yirmi beş milyon T L. Bu ne? üç doksan iki Grand Coupe dört yirmi. Buna bakacağım bir içine. Bunu binmek istiyorum. Abi şu tasarımı hiç sevmiyorum ya. Bak cam, tek cam burada. Bunu alsam böyle çeksen. Bak bu böyle. Berbat. Her bindiğim arabanın içi bir farklı kokuyor. Kendi kapatma. Şimdi bunu çözme sırasına geldi. Bu da aynısıymış. Bu da yine aynısı. Ama bunda özel bu var. Abi o kadar hiç B M W içe binmedim ki yani bilmiyorum nasıl olduğunu bunun. dört yüz yirmi kilometre gösteriyor. Şunun içine bineceğim bir de. Aa, bu kupe ya herhalde. Dehşet bir şey. Misafir profili. Bunda nerede? Bu da, bu da aynısı. Şimdi bu aşağıdan. Aa, bu böyleydi. Empower. Ve bu kadar arkadaşlar. Yani e, galeri gezmek bu kadar. Galeri bu kadardı gezdim. Görüşürüz. B M W'lere baktık sizden beraber.